Sütçü Ramiz! Çık dışarı! Her tarafa dağılın. Sonun geldi Sütçü. Yukarı bakın.
Ne oluyor bu? Ne oluyor? Ramiz amca! Yetiştim.
Dur bekle. Ah, vay bana vay. Ah çocuk ah bre çocuk.
Dimitri! Dimitri, kimse yok yukarıda.
Nerede bunlar? Nerede?
Gelin bakalım. Siz mi geldiniz Ramiz Baba?
Ya biz geldik, biz geldik Hasan. Nasıl oldunuz be kızancıklar?
İyiyiz Ramiz dede.
Ne asaysın yüzünü be Meyrem?
Elimde değil Fatma abla.
E ne yapsın Fatma Ana? Korka işte. Koskoca komutanı vurdular.
Hasan.
Katil bunlar.
Hasan.
Şerefsiz herifler.
Hasan!
İsteydim ben de gidem eniştemle onlarla böyle bir çarpışam ama...
Hasan!
Sus!
Meyrem kızım. Ee, amcasının kaymakamı bulur o şerefsizleri. Sak saklım döner evine.
Gelir, gelir. Gelir.
Bilem ki duyarsınız beni. Bilem ki saklanmışsınız. Ama bilesiniz gene geleceğim. Kara Kalpaklı yok artık korusun sizi. O bir defa hepinizi geberteceğim. Yürüyün gideyiz.